Cemal Granda Atatürk'ün Uşağı'nın Gizli Defteri. Şimdi de Çallı İbrahim'le arkadaşını okuyacağız. Bu sayfaları az sonra inceleyeceğiz. Çallı İbrahim'le arkadaşı. Atatürk Cumhurbaşkanı olduğu halde tam bir halk adamıydı. Halkın içinden çıkmış olan bu büyük insan kalabalık içinde yaşamaktan, halkın içinde dolaşmaktan, halkın gittiği yerlerde oturmaktan büyük bir haz duyardı. Halkın eğlendiği görmekten hoşlanır, o eğlencenin içine kendini de sokardı. 1930 yılıydı. Beyoğlu'nda Tünel ile Galatasaray arasında Madame Vera adlı bir beyaz Rus'un işlettiği Eden adında bir lokanta vardı. Bir gün oraya gitmiştik. Sofrada 7-8 kadar konuk vardı. Saat gecenin 11'i. Garsonlar çevremizde fırfır dönüyorlar. Atatürk'ü hoşnut etmeye çalışıyorlardı. Neşe içinde yenilip içildi. Vakit hayli geçmişti. Bazı konuklar izin isteyip ayrıldılar. Biz yalnız kaldık. Atatürk bir yere gittiğinde orada kim varsa o hesap onun tarafından ödenir. Orası derhal bir aile çevresi haline alırdı. O gece de Eden lokantası durum aynı oldu. Atatürk'ün oturduğu masanın biraz ilerisinde iki arkadaş oturmuşlar, rakı içiyorlardı. Kendi alemlerine dalmışlar, bizim varlığımızdan habersiz görünüyorlardı. Atatürk bana seslenerek hemen git beyleri çağır dedi. Masalarına gidip kendilerine emri bildirdim. Onlar derhal toparlanıp bizim masaya geldiler. Bunların biri tanınmış ressam Çallı İbrahim, yanındaki de Hüsamettin Kavallı adında bir arkadaşıydı. Çallı İbrahim daha önce kafayı iyice tutmuşa benziyordu. Büyük Başkanımız beni huzura kabul buyurduğunuz için şeklinde uzun bir nutuka başlayınca Atatürk sözünü kesti. Büyük Başkan ne benim, ne şudur, ne de budur. Asıl Büyük Başkan hepimizin göğsümüzü kabarttığımız o büyük Türk milletidir. Biz onun egemenliği altındayız. Onun amacına hizmet etmekle görevimizi yapmış oluyoruz. Ben sizi elbette dinlerim. Sizin bu ne kadar hakkınızsa benim de size bütün millete söylemek ve kendimi ona dinletmek hakkımdır. Büyük Cumhurbaşkanı. Hayır, ben bu akşam sizinle Cumhurbaşkanı olarak değil, bir vatandaş olarak konuşuyorum. Siz eğer beni Cumhurbaşkanı olarak seviyorsanız değerim yoktur. Bu memlekette ve her memlekette Cumhurbaşkanları vardır. Burada sizinle sadece bir vatandaş olarak konuşurken vatandaş sıfatını düşünüyorum. Başka türlü uygunluk olamaz. Şimdi burada Mustafa Kemal yok. Eşit şartlar içinde sizinle konuşabilirim. Benimle konuşurken sizin ve hepimizin düşündüğümüz bu olmalıdır. Büyük Paşam, hayır o yoktur artık, sıfır olmuştur. Konuşmanın burasında Hasan Cavit kısa bir nutuk çekti ve bu tarihi manzarayı tasvir eden bir tablo yapmasını Çallı'dan istedi. Atatürk bunun üzerine şöyle dedi. Ben devlet başkanıyım. Yanımda devlet büyükleri ve milletvekilleri var. Sizlerle eşit olarak bulunuyoruz. Bu güzel sonucu yansıtmak sanata ait bir iştir. Paşam, Türk kavmi sana bel bağlamıştır. Sen şiir söylüyorsun. Bu rakı insanlara neşe verir. Fakat sanat vermez. Sen bununla neşe buluyorsun. Fakat sanatı bunda bulamazsın.
Çallı İbrahim daha birçok şairane sözler söyledi. Atatürk'le karşılıklı söz atışı yapıyorlar. Herkes mest olmuş dinliyor. Derken Atatürk biraz sonra ikisine de şu soruyu sordu. Siz rakıyı niçin içersiniz? Bendeniz rakıyı herkes gibi midemi doldurmak için değil, kafamı öldürmek için içerim diye karşılık verdi. Atatürk bu hazır cevaplıktan çok hoşlanmıştı. Bravo diyerek bu yabancı konuğu kutladı. Daha sonra konuğa hangi partiden olduğunu sormuş, Hüsamettin Kavalı da hiç çekinmeden Serbest Fırkadan olduğunu söylemişti. Atatürk bundan da memnun oldu. İkinci bir defa daha bravo dedikten sonra Çallı'ya dönerek Çallı İbrahim, Çallı İbrahim, Avrupa'dan birçok ressamlar, heykeltıraşlar geliyor, benim resimlerimi, büstlerimi, heykellerimi yapıyor. Siz neredesiniz? Çalılara mı gömüldünüz de hiç görünmüyorsunuz? Bu kadar tanınmış bir ressam olmanıza rağmen sizin hiç sesiniz çıkmıyor. Onlarsa binlerce lirayı alıp memleketlerine gidiyorlar. Bu söz üzerine Çallı İbrahim Atatürk'ün adeta bir ihtarı andıran sözlerine gülümseyerek şu karşılığı verdi. Paşam, paşam, Fındıklı Sarayı'nda akademi benim yaptığım bir portreniz vardır. Anlaşılan bunu duymamışsınız. Gidip onu görün. Atatürk siz değilsiniz, asıl odur. Atatürk bu karşılıktan da çok memnun kalmıştı. Kadehini kaldırarak Fındıklı Sarayı'ndaki portre onuruna içti. Sonra şöyle dedi. Fındıklı Sarayı da neresi? Ben saraylardan hoşlanmam ama İstanbul'a geldiğimde Dolmabahçe denilen o soğuk yerde otururum. Fakat rahat edemem sarayda. Evde oturmak daha iyidir. Hüsamettin Kavalı da coşmuştu. Ben var olduğumu anladığım zaman yokluğumu anlıyorum. O zaman biraz insan olduğumun farkına varıyorum. Atatürk bu sözleri de beğenerek çok güzel söyledin arkadaş. Bu samimi sözlere bir şey katmak istemiyorum. Gerçek vatandaş nerede ve ne durumda olursa olsun serbest konuşmalı, kafasından geçen, vicdanından gelen şeyleri söylemeli. Bu çocuk böyle yapmıştır. İsterim ki bütün vatandaşlar böyle serbest konuşsunlar. Karşısındaki Cumhurbaşkanı bile olsa düşüncelerini açıklamadan çekinmesinler dedi. O gece sabaha dek sofrada sanat sohbetleri yapıldı. Çallı İbrahim'den Türk resmi ve sanatı hakkında uzun boylu bilgi aldı. Bunları dikkatle dinledi. Sanatçının korunması ve sanatın gelişmesi için devletin yardımcı olacağına söz verdi. Atatürk'ün bu konuyla bu kadar ilgileneceği hiç aklıma getirmemiştim. O zamanlar soyadı kanunu daha çıkmamıştı. Fakat bazı adların başındaki sanlarla anılan kimseler vardı. İşte Çallı İbrahim de bunlardan biriydi. Atatürk bir ara ressama adının başındaki sanın anlamını sormuş. Sonra da yarı şaka yollu, acayip bir kelime seçmişsiniz. Sizin Çallı'ya benzer yeriniz yok ki diye takılınca ressam şöyle demişti. Çallı Paşam, yani iki I ile Atatürk bunu iki I ile Atatürk buna da ses şu karşılığı vermişti. Farkındayım canım. Bu kadar içtikten sonra elbet biraz peltek konuşacaksınız. Saat sabahın 4'e gelmişti. Toplantı sona erdi ve saraya dönüldü. Çallı İbrahim'e ilişkin bir anı daha.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gazeteciliğe başlayan ve ordudan emekli olan İhsan Boran, Bükreş'e gelen Çallı İbrahim'le bir görüşme yapmıştı. Sohbet sırasında Ateşe Militer Çallı İbrahim'e, "Üstad, hatıra olarak lütfedip bir şey çizer misiniz?" diye sormuş. Çallı İbrahim de kendine özgü konuşma diliyle "Ne gibi bir şey? Mesela Atatürk'ü hayalinizden çizebilir misiniz? Ben onu kalbime resmetmişim." Ve sihirli kalem darbeleriyle birkaç saniye içinde Atatürk'ün eşsiz bir portresini çizmiştir. Bu resim şimdi İhsan Boran'ın eşi Adviye Boran'da bulunmaktadır.